Allah'ım, realitemi değiştir. Ben nasıl yapacağımı, ne yapacağımı bilmiyorum. Sana yalvarırım, bana ver. Her şeyi ver. Ben elimden gelen her şeyi yapıyorum. Senin yardımın olmadan ilerleyemiyorum. Bana buradan çıkmam için yardım et. Realitemi değiştir. Beni değiştir. Beni buradan, bu odadan çıkar. Ne gelirse senden. Her şey senden. Ve ben senden istiyorum. Her yolu deniyorum ve bulamıyorum. Kayboluyorum. Sen bana yardım et. Her şeyi değiştir. Beni değiştir. Hayatımı değiştir. Beni hazine odana al. Beni buradan çıkar. Ben görevimi yapıyorum. Senin yardımına ihtiyacım var. Bana buradan çıkmam için yardım et. Sana yalvarırım. Beni ve realitemi değiştir. Bana yardım et. Beni bolluk ve bereketinle, aşkınla, huzurunla, ışığınla doldur. Bana mucizeler ver, kerametler ver. Beni bolluk bereketinle doldur. Ben her şeyi yaratabilecek güce sahibim. Bu gücü bana sen verdin. Bana hakikati ver. Bana hakikati göster. Bana bu tekamül yolunda ışık ol. Benim senden başka hiç kimsem yok. Senden başka hiç kimse yok. Senden başka yardım edecek kimse yok. Sen beni duy. Bana mucizeler ve kehanetler ver. Bu kadar ilerlediğim için minnettarım. Ben mükemmel kadınım ve her şeyi inşa edebilecek gücüm var. Ben kendime mükemmel bir hayat inşa ediyorum. Ben her şeyi yeniden inşa ediyorum. Mükemmel hayatı, mükemmel kadın olarak yaşıyorum. Bana mükemmel hayatımı ver. Şimdi ver. Hemen şimdi mükemmel hayatıma geçiyorum. Mükemmel hayatı mükemmel yaşıyorum. Ben seninle yaşıyorum Allah'ım. Sadece sen ve ben. Her şey senden. Hayır da şer de her zaman benim hayrıma. Sen beni mükemmel kadın yaptın. Sana minnettarım. Sonsuz minnettarım.